Kanser vücutta oluşmaya başladığı ilk anda, bazı küçük belirtiler veriyor. Bu belirtiler çoğu zaman soğuk algınlığıyla karıştırıldığı için, önemsenmiyor ve ihmal edildiğinde geri dönüşü çok zor olan bir tablo ortaya çıkıyor. Kanser, vücuttaki hücrelerin düzensiz ve kontrolsüz çoğalmasına deniliyor. Tespit edilen yüzü aşkın kanser türü bulunuyor. Kanser, tutulum yaptığı organa göre farklı belirtilerle ortaya çıksa da, vücuttaki ilk belirtileri genellikle benzer oluyor. İşte kanserin ilk belirtisi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kanseri ilk gün anlamanızı sağlayacak belirtileri uzmanlar açıkladı. Bu belirtiler başladığı andan itibaren, hemen doktora giderek önleminizi alın. Kanser belirtileri nelerdir? Kanser en gizli kapalı büyüyen ve çok geç olmadan fark edilemeyen ciddi bir hastalıktır. Her küçük değişikliğe farklı anlamlar yükleyip, hastalık hastası olmanın gereği yok. Ancak bazı değişimler var ki, bunlara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. İşte, kanserin ilk belirtileri. Eğer nefes darlığı veya hırıltınız önceden yokken, birden ortaya çıktı ve artık canınızı sıkıyorsa. Geçmeyen öksürüğünüz ve göğüs ağrınız varsa. Devamlı ateşleniyor ve hastalanıyorsanız. Yutkunmakta zorluk yaşıyorsanız. Lenf bezlerinizden herhangi birinde şişlik fark ettiyseniz. Vücudunuz daha kolay morarıyor ve kanamalarınız hızlı bir şekilde durmuyorsa. Kasık ve karın ağrılarınız düzenli hale geldiyse. Şişkinlik yaşıyor ve hızlı kilo alıyorsanız veya ani kilo kaybediyorsanız. Mideniz beslenmenize dikkat etmenize rağmen devamlı rahatsızsa. Meme uçlarında iltihaplanma varsa direkt doktorunuza danışın, çünkü bu bir göğüs kanseri belirtisi olabilir. Adet dönemi normalden uzun ve ağrılı geçmeye başladıysa. Tırnaklarınızda şekil bozuklukları meydana geliyorsa. Yüzünüz kilo almamanıza rağmen daha şiş gözüküyorsa. İştahınız birden kesildiyse ve sürekli tok hissediyorsanız. Bu belirtilerden birkaçını fark ettiyseniz, mutlaka doktorunuzdan randevu alın. Doktorunuzun yardımıyla herhangi bir belirti var ise, kolayca tedavi edilecektir. Başın ön bölgesinde basınç hissi. Genellikle sinüziti akla getirir. Ancak göz tansiyonu, kafa içinde ön kısımda yer işgal eden lezyon ile bazı migren çeşitlerinde de bu his olabilir. Şakaklarda ağrı ve basınç duygusu, gerilim tipi baş ağrıları, çene ekleminde kireçlenme, kulak önündeki tükürük bezinin hastalıkları, şakak bölgesindeki damarın mikropsuz iltihaplanması.
Ağrı ve basınç. Tansiyon yüksekliği, boyun omurlarında kireçlenme, sinir basıları, kas spazmları gibi patolojileri düşündürür. Başta basınç hissiyle beraber görmede bulanıklık, göz tansiyonu, gözün arka tabakalarında kanama, yırtılma olması. Görme bulanıklığı. Katarakt, gözün optik sisteminde bozukluk, şeker ve tansiyon hastalığına bağlı göz damarlarında hasarlanma, göz sinirinin hastalıkları, gözün saydam tabakasının hastalıkları, kafa içinde görme merkezinin hastalığı. Baş dönmesi. Tansiyon yükselmesi ve düşmesi, iç kulaktaki denge organının hastalıkları, sıvı noksanlığı, kansızlık, tuz dengesi bozukluğu, vitamin noksanlığı, kafa içinde basınç artışı, görme bozuklukları, beyin sapı hastalıkları. Burun kanaması. Pıhtılaşma sistemi hastalıkları, kandaki pulcukların sayısının ve fonksiyonunun az olması, tansiyon yüksekliği, kan sulandırıcı ilaçların yan etkisi, burun içinde kılcal damar yumağının olması, ileri dönem karaciğer ve böbrek hastalığı, burun içinde enfeksiyon. Burun tıkanıklığı. Gribal enfeksiyonlar, burun alerjisi, burunda deviyasyon, polip. Baş dönmesiyle beraber görülen burun kanaması, ilk akla gelmesi gereken tansiyon yüksekliğidir. Ani işitme kaybı. Kulak zarında travma ya da enfeksiyona bağlı delinme olması, işitme sinirine toksik etkisi olan ilaçlar, yüksek desibelde sese maruz kalma, multiple skleroz denilen hastalığın işitme sinirine zarar vermesi, işitme sinirinin tümör ya da başka nedenlere bağlı basıya maruz kalması. Kulak çınlaması. İç kulakta bulunan kemikçiklerin kireçlenmesi, kalbin hızlı veya düzensiz çalışması, tansiyon yüksekliği, Meniere hastalığı. Bazen araştırmalara rağmen sorunun nedeni ortaya konamayabilir. Ağız yaraları. Ağız içi enfeksiyonlar, dişlerde bakteri plaklarının olması, vitamin noksanlığı, demir noksanlığı, mantar enfeksiyonları, lupus hastalığı gibi bağışıklık sistemi hastalıkları, göz, cilt damar iltihabı da eşlik ediyorsa, Behçet hastalığı. Ses kısıklığı. Larenjit denilen boğaz enfeksiyonuna veya alerjiye bağlı ses tellerinde ödem olması, ses tellerinde nodül, ses tellerini yöneten sinirin felci, guatra bağlı olarak ses telleri sinirinin basıya maruz kalması, ses tellerinin aşırı kullanımı, guatr ameliyatlarında ses telleri sinirinin zarar görmesi, fazla sigara içenlerde larenk organının kanseri. Ses kısıklığı birçok kanser türünde ilk belirti olarak kabul ediliyor. Bademcik ağrısı. Tonsilit denilen bademcik iltihaplanması, virüs ya da bakteri enfeksiyonları, bademciğin lenf sisteminin hastalığına bağlı olarak büyümesi. Diş eti kanaması. Ağız hijyeninin kötü olması, diş eti enfeksiyonları, diş taşları, vitamin noksanlıkları, pıhtılaşma sistemi hastalıkları, karaciğer ve böbrek hastalıkları, nadiren kan kanserine bağlı pıhtılaşma sisteminin bozulması. Boyun ağrısı. Boynun ön tarafının ağrılarında lenf bezi hastalıkları, tiroid bezinin mikroplu ya da mikropsuz hastalıkları, boğaz enfeksiyonları, tükürük bezi hastalıkları. Boynun arka kısmının hastalıklarında kireçlenme, tansiyon yüksekliği, boyun fıtığı, gerilim tipi baş ağrıları, kemik erimesi.
Boyun tutulması. Boynu sağa ve sola doğru çevirirken zorlanma duygusu, boyun omurlarında kireçlenme, tortikolis denilen boyun kaslarında spazm, boyun kaslarını yöneten sinirlerin hastalıkları, doğuştan ya da sonradan olan boyun kası hastalıkları. Yutkunma zorluğu. Farenjit, tonsilit gibi ağız içi enfeksiyonları, dil hareketlerini sağlayan sinirin hastalıkları, ağzın arka kısmında tümör, bademciklerin büyük olması, ur, iç guatr, yemek borusunda cep divertikül olması. Eklem ağrıları. Hareket etme ile artan eklem ağrıları genellikle kireçlenme, kıkırdak hasarı, eklem bağlarında hasar gibi mekanik nedenlere bağlıdır. İstirahat eklem ağrıları oluyorsa ve buna şişme, ısı artışı, kızarıklık eşlik ediyorsa, mikroplu ya da mikropsuz iltihaba bağlı olan ağrılardır. Mikroplu olana septik artrit denir. Mikropsuz olanlar, romatoid artrit, gut, lupus, Akdeniz ateşi artriti, enfeksiyon sonrasında olan reaktif artrit, sedef hastalığı artriti, iltihaplı bağırsak hastalığı artriti gibi hastalıklara bağlı gelişir. Kaslarda ani çekilme. Bunlar, çok küçük kas liflerini içeren hafif seyirmeler tarzında olabildiği gibi, kasın tamamını ilgilendiren kasılmalar tarzında da olabilir ve kol ya da bacağın istem dışı hareketine yol açabilir. Beyinden kaynaklanan istem dışı uyarılara bağlı olabileceği gibi, elektrolit bozukluklarına, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarında bozulmaya bağlı da olabilir. El ve bacaklarda hissizlik, uyuşma. Sinir dokusunu ilgilendiren, mekanik ya da metabolik nedenlere bağlı ortaya çıkan bir yakınmadır. Bir kol veya bacakta bu yakınma varsa ve genellikle ağrı, kuvvet azalması gibi yakınmalar eşlik ediyorsa, öncelikle sinir dokusunun omurilikten çıktığı yerden itibaren, geçtiği yerlerde basıya maruz kalmış olabileceği düşünülür. Ancak kollar ve bacaklarda yaygın olarak varsa akla şeker hastalığı, üre yüksekliği, vitamin noksanlığı, sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi elektrolitlerin eksiklik ya da fazlalığı gelmelidir. Nadiren beyin içinde tümör ya da sinir dokusunu ilgilendiren bağışıklık sistemi hastalıkları olabilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.